PSP Pazar. Pazar. Evet dostlar, selamlar. PSP Pazar'ın bir bölümüne daha hoş geldiniz. Bugünkü bölümde Crush oyununa bakacağız. Şimdi ben PSP'de ilginç oyunlar diye bir PSP pazarın altına alt seri yapayım demiştim. Bunlardan ikincisini yapıyoruz şu anda. İlk bölümü izleyen Instagram'dan bir arkadaşım bana bu oyunu önerdi. Dedi ki ya bu Crush'ı oynasana, gerçekten farklı bir oyun bu da dedi. Hatta Eke Chrome'a benziyormuş. Perspektiflerle puzzle çözmeler falan varmış. Oyunun şöyle bir kısaca araştırdım. Oyun 3DS'de de çıkmış galiba farklı versiyonu. 3DS'de tabii 3D özelliğiyle bu oyunlar daha keyifli olabilir. Belki onu da çekeriz, neyse. Şimdi oyundan bahsedeyim. Oyun 2007 yılında çıkmış. Uyku problemi çeken bir arkadaşımızın bundan kurtulmasıyla alakalı bir olay diyelim özetle. Neyse girelim hadi ya. Ben de oynamayı gerçekten merak ediyorum. Oyunu birlikte oynayalım, birlikte görelim abi. Baya böyle bir güzel puzzle oyun ama biraz daha aksiyon falan varmış galiba. Yaratıklar falan varmış. Gördüğünüz gibi Sega logosunu da gördük. Sega varsa tabii güzeldir abi. Sıkıntı yoktur. Prenses mi? Evet, ilginç bir alete bağlandık ve sanırım oyuna başlayacağız. Olay şu, bizim eleman uyuyamıyor ve insomniac dediğimiz... Ha, bir dakika. Evet, welcome to Crush. Bizim eleman şimdi uyku problemi var. Bizim eleman uyuyamıyor. Zaten bakın kafası aşağıda falan. Uyuyamadığı için bir hastanede. Bu hastanede bu doktor bunu Crush isimli bir alete bağlıyor. Ve biz de o aletin içerisindeyiz şu anda. Bu Crush'ın açılımı da abi çok acayip. Cognitive Regression Utilizing Psychiatric Heuristics gibi bir şey abi. Crush'ın açılımı. Yani oyunun ismi bu aslında. <laughs> Yani ilginç bir ismi varmış oyunun. Yani güzelmiş ya. Şimdi biz Crush'ın içerisine girdik. Biraz da atlattık. Tamam, X'le zıpla diyor. Biraz platform öğeleri de varmış ha, güzel. Lan öldük. Bu ne? Aa, öldüm. Tamam. Evet, biraz uzun basmak lazımmış. Okey. Şimdi D-pad ile ne yapıyormuşuz? Ha, işte perspektifi şeyi değiştiriyoruz. Ha, okey.
Ne yapayım? L tuşuna bas diyor ve oha! Crush olayı buymuş. O çok değişikmiş, güzelmiş be. Sevdim ha. Bir tuşla iki boyuta dönüştürüyoruz her şeyi. Şimdi uncrush yapacağız abi. Hop. Bir çırpıyoruz elimizi. Gerçekten değişik bir oyunmuş ha. Tamam. Bunları toplamadan geçemiyormuşum. Pembeler 3, maviler 1 puan. Kırmızılar da 10 puanmış. <laughs> Şimdi çocuk hemen diyor ki bunları yaparsam iyileşebilir miyim, uyuyabilir miyim diyor. Ama benim güzel bir gece uykusuna bir adım daha yaklaşmamı sağlayacakmış. Tamam, şimdi şuraya gidelim. Bir tane marble'ı aldık. Tamam mı? Şimdi burada önümü göremedim için şunlarla bakalım. Şimdi mesela benim yukarıya gitmem lazım. Şöyle yapıp uncrush yapsam olmadı. Hiçbir işe yaramadı. Oraya atlamam lazım değil mi benim? Ona atlamak için nasıl bir şey yapalım? Şöyle yapsam. İki boyutlu yapsam. Evet, iki boyutlu yaptık. Buraya zıplıyorum. Evet. 15 puan ihtiyacım varmış zaten. Zaten açıldı şu anda. 15 puan topladık. Evet. Of, güzel oyunmuş arkadaşlar. Eğlenceli oyunmuş ha. Tabi burası tutorial ama daha neler bakalım bizi bekliyor. Marble'ların hepsini aldım. 2 dakika sürmüş. Ha, kaç tane crush kullandım. Woken up, uyanma. Bir kere uyanmışım. 4 kere de Crush'ı kullanmışım. Bence güzel oyun ha. Eğlenceli bir oyun. Orijinalini bulmaya çalıştım ama ne yazık ki bulamadım. Kutulu versiyonunu incelemek istiyordum bu videoda. Bayağı baktım internette. Bir haftadır arıyorum. Ne yazık ki bulamadım. Bazı şeyler, duvarlar farklı tepki veriyorlarmış. Bakalım Crush'layalım ne olacak. Bunları yapınca nasıl gideceğiz buraya? Uncrush yapacağız. Abi çok güzelmiş ya.
Bayağı karıştırıyorlar ha. Bayağı bir şey var. Bakalım. Ops. Çömelme varmış. Tamam. Çömelip uncrush yaptık. Of, çok iyiymiş ya. Benim şuraya gitmem lazım. O zaman mesela yönümü değiştireyim. Evet. Şuraya yaptık. Mesela şuradayken crush yapsam. Oldu galiba. Oh. Bunu da alsak. Bunu da alsak tamamdır bu iş. Burayı da bitirdik. Aa derken düştüm ama. Aa, çok saçma oldu. Kaldım lan. Dur, orada zıplamam lazım. Aşağı düşüyorduk ha. Aa. Olmuyor. Küçük oldum ha. Checkpoint'e değsek mi ya? O kadar topladık sonuçta. Buradayken o zaman uncrush yapacağız herhalde. Evet. O güzel oyunmuş arkadaşlar. Çok eğlenceli ya. Ay, çok eğlenceli. Daha oyunun başındayım daha. Tutorial bunlar hani. Training gibi ama çok zevkliymiş ya. Kesinlikle bu oyunu tavsiye ederim. Yani Ege Chrome'dan daha güzelmiş. Hani
Moving block. How do you feel about moving blocks that absolutely
daha zaten tutorial bitmemiş ki.
Press the blue switch and see what it does.
Bakalım. Şuna basınca bloklar yerinden oynuyormuş.
The block is moving. It's a sarcasm is a block, Daddy, a mental block, and one you must shift the... Wait, it's moving back. Maybe we'll have more luck with this flashing green switch. See, it's easier when you don't resist her. Now you can reach that pole. Push it onto the blue switch using the circle button.
Tamam, checkpoint'imizi aldık. Şuna bastık. Şuradan geçmek için uncrush yapalım. Dümdüz gidelim. Buraya uncrush yapalım. Şöyle bakalım buna. Şimdi bunu nasıl yapıyorduk? İttiriyoruz böyle ama tabii işe yaramadı. Al güzel. <laughs> Ezildim lan.
Crush yapmaya gerek yok zaten ya. Bunu ittirmek için iki boyutluya dönüştürsek burayı. Heh. Checkpoint'imizi aldık.
Success. That's the spirit. You can also push boulders from slightly above. The big
Şimdi bunu Crush'ı bir bozalım. Nasıl? Ha tamam, zaten bunu burada yaptık. Okey, burada sıkıntı yok. Bunu böyle yapalım. Burada crush yapsak bir işe yarayacak mı? Yaramıyor. Bir dakika, o zaman şunu şöyle yapsak. Ne yapacağız lan? Ha o. Okey, buraya da geçtik. Oyun güzel arkadaşlar. Tabi hala tutorial'dayız. Ama yapacak çok şey varmış. Bloklar, bloklar, işte tuşlara basma, boyutları değiştirme. Bence gerçekten çok eğlenceli, çok güzel bir oyun. Siz ne düşündünüz abi? Yorumlara yazın. Ben şimdi uzatmayayım bu videoyu ama baya baya güzel bir oyun. Hatta bakın değişik değişik şeyler gelmiş, yaratıklar gelmiş. Uzatmayayım. Yorumlarınızı bekliyorum. Videoyu beğenmek isterseniz beğenebilirsiniz. Açıklama kısmında Instagram adresi var, Discord var. Hepsine bekliyorum sizi. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.